Hiç tartışması yok yani.
Çarşamba günü Fener e, Galatasaray maçı var.
Atilla Karaoğlan bu.
Pazar günü de Fenerbahçe Trabzonspor maçı var.
Oo.
Ona da Mehmet Türkmen mi diyorsun?
Bunların dışında, bunların
<laughs>
Yanıyor, yanıyor.
dışında Süper Lig'de önümüzdeki hafta bir Rize Sivas maçı var. Rize Sivas. Çok çok kritik maç. İkincisi de Alanyaspor Bodrumspor. Bu iki maçta aşağıdaki bütün en az sekiz takımı ilgilendiriyor. Bunlar çok kritik maçlar.
Abi söylüyoruz ya, ligin sekizincisi dokuzuncusuyla on beşincisi on altıncısına kadar olan kısımda yanıyor ortalık diye.
Abi.
Şimdi ben hakemlerle ilgili bir normal VETAS veya normal bir merkez hakem kurulu olsa ben bu iki maç için de size bir tahminde bulunabilirim.
Ha, sen hakemleri söyle abi.
Çünkü bu tayinleri merkez hakem kurulu yapmıyor. Bu tayinler yukarıdan söyleniyor. Onun için bir tayinlerle ilgili çok büyük sürprizlere açık.
Hı.
Ne kadar yukarıdan abi?
Hı.
Bir, bir, bir üst kattan, yani o Riva'da bir üst kattan.
Hani öyle bir şey söyledi ki ya. Bir üst kat. Üst kat. Terastan.
Başkanlık katı, Tahir Kum bilir o katları.
Asansöre bin abi, bir kat yukarı çık orada.
<laughs> Kaç?
Tahir Kum o katları bilir.
Asansöre binince kaça basıyoruz abi? Tahir abi.
Ya şey
Aynı, hepsi aynı çatı altında.
Riva'da asansöre binince kaça basıyoruz?
Onun için orada bir merkez hakem kurulu, aklınca bir merkez hakem kurulu var. Oturuyorlar, efendim çalışıyorlar, VETAS var, verileri veriyorsun, maç çıkıyor, hakem çıkıyor falan, öyle bir şey yok.
yapay zeka.
Yani